Selamlar, merhabalar. Bugün elimizde Esmer'in biçim biçim var. XP koridoru kaldı. Solo girdim. Normalde bu tarz tanki kahramanları solo girince pek tercih etmiyorum ama takımdakiler oynar diye güvenerekten oynayacağız bakalım.
Welcome to Mobile Legends!
Moskova'dan arkadaş da şey yazdı. Esmer bilmiyor.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
<laughs> Neye istinaden bunu yazdı bilmiyorum ama bakalım oynayacağız.
Deployed.
Bu ara maçlar çok olumsuz geçiyor ya. Çok garip garip adamlar atıyor ama bugün hiçbir şey moralimizi bozmayacak.
未知なる未来を覗いて みましょう。
Hiçbir şey bizi tilt etmeyecek. Dedi ve 10 dakika sonra tilt oldu. Şimdi ne var karşımızda? Jav var. Aslında Jav ve Hanabi için aldım biraz da. İkisi de kalkan kazanıyor ya. Onlardaki kalkanı kendimize emip hasar olarak rakibe yansıtabiliyoruz. Şöyle biraz vurayım ona. Acaba Ayaz almalı mıyım bu maç? Onu düşünüyorum ya. Eyvallah kankam. Kalkan verdin bana. O kalkanı da ver bakayım. Oh. Botu zırh yapalım ya. Bu çar çok kırık. Aşırı derecede hasar var early'de. Ayakkabı yüzünden diff yemeyelim. Şuna bir flash attırabilirim belki. Burayı görebiliyorsunuz mu? Göremiyorsunuz. Tamam. Jav'ın tank hali hasar halinden daha çok vuruyor. Ben anlamıyorum bu çarı. Çok kırık bir çar ya.
敵に残された時間が
Şöyle yengeç bait'i atalım ona. Joy yukarı rotasyonlu sanırım. Bana ilk item bir kitap ver. Bekleme süresini yapalım hemen hızlıca. Bunu da aldık. Öyle mi olmuş Jav? Kule altına mı atacağım beni? Gelmem kulene. Gelmem. Şimdi sen minyonu almaya geleceksin. Geldiğin gibi döveceğim seni. Kule altına atma da aman diyeyim bir sak. At at fırlat beni hadi.
運命の 枷を外すこと。
Ha ha ha. Şimdi sen dayak yedin ama gene. Ne oldu? Sen mi dayak yedin yine? Heal'ım geliyor. Bunun arkası mı var? Yok. Bu minyonu istersen keserim seni. O minyonu isteme bence. O heal basmış. Ama minyona sana vurmadım. Kule bana kalmadı o yüzden. Oo. Oo, kışkırtıldım bir de. Neyse onu da yanımda götürdüm. Güzel. <laughs> Hepsi bana gelmiş ya bir anda. E güzel. Onu kesmişler. Onun da canı yok. Kes oğlum onu da. Asist gelir mi?
この可能 性は見えていた。
Gerçi süresi geçti. Doğdum ya. Gelmez. Yalnız o Gatot da ölmez.
Enemy reached level 4.
Kestiler mi bizimkileri? Kesecekler gibi. Yetişebilir miyim? Yetiştim gibimsi. Flash attı. Gördüm onu. O da flash attı. İki tane flash güzel. Harikulade. Gidelim koridorumuza. Bu arada zahmet olmazsa, boşta birkaç saniye olursa videoya bir like atar mısın? Abone değilsen abone olarak da destek verirsen çok mutlu olurum. Yapmasan cancağızın sağ olsun.
未来につい て考えない も のを
Şöyle biraz vuracağım buraya da Gatot bizimkini darlıyor. Gerçi Gatot dolaş darlar tabi.
Ult is not ready.
Javu kule altından çıkmayacak gibi ya. Biraz vuralım. Aslında farma proxy yapıp gidebiliriz de. Hanabi koridoru yırtmış. Bana geldi. Hanabi ADC'ye diff'i koymuş mu? Koymuş. Bizde en az farmlayan kişi Moskov. Rakipte en fazla farmlayan kişi Hanabi ve 1K gold farkı atmış.
人は生まれた時に未来を 見る術。
<laughs> Bu ADC alan arkadaş Esmer bilmiyor dedi. Kendisi koridorda diff'i yemiş. Altın dibini. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Eğleniyor muyuz? Hadi bakalım.
私は時を 超えることを、私が見たものを見せてあげる。
Demek bilmiyor ha. Demek bilmiyor deyip diff yedin ha koridorda. Aferin. Yukarı koşacağım. Farma proxy koyduk. Yani önden farm almaya proxy deniyor. Oo, ADC kill almış. İyi, yukarıya gitmeye gerek kalmadı. Kagura geliyor. Farmını almayayım. Bıraktım. Kendi farmımı bir tur daha önden yakalayabilirsem iyi olur. Hatta şöyle hemen ulti atarak yakalarsam aşırı güzel olur. Güzel.
進むべ き道がよりはっきり。
Kitap bitti. Kahin var. Bunun bir blue buff'ı var Gatot. Da uğraşıyorum. Kestin mi? Kesemedim. Helcurt buff'a gitmek istiyor. Gelirim ama orada yatacağız gibi ha. Biraz geç gittin oraya. Güzel, aldı buff'ını. Ben farmımı bir tur daha önden kıtlayacağım. Oo, Moskov bir kill daha yemiş. Hanabi 4K farm yapmış. Bunlar beni keserler.
私が見たものを見せてあげる。
Ama oyalamış oluyorum bunları. Kaplumbağa alsana. Bir şey söyleyeceğim. Kaplumbağa alsana. Almadın. O da güzel. Şimdi Hanabi 3 kill. Bizim Moskov 2-2. Farmı 4K Hanabi'nin. İyi, Kagura kesmiş. Güzel. Aşağıda keşke bunlar benimle uğraşırken kaplumbağayı alsaydın diyeceğim de girmişsin. Bir de alırsan çok güzel olur. Harikasın. Harikasın, harika. Java sürekli gank geliyorlar. O süre zarfında altın koridoru kazanılırsa çok okey. Uçacağım kafasına ama atar beni kule altına. Joy ne yapmış? Farmı tırt. Gel bakalım XP genge at sen Joy. Evet. Sonra Hanabi'den yine mi kill yemiş bu arkadaş? Kes oğlum şunu. Güzel. Teşekkür ederim gank attığın için.
Ult is not ready.
Şu kuleyi de alalım. Güzel. Biraz daha gezineceğim. Ormana falan gideceğim de. Bir destek verirseniz burayı kazandırırım size. Kagura bir ulti atsan öldü. Ulti değil, şemsiye fırlatsan gene ölür. Gel arkama. Gel abi, ben senin her zaman önünde ve yanındayım, gel. Oğlum niye kaçıyorsun? Üstüne zıplasan ölecek ya.
見えないところから影は迫 ってくるものよ。
Neyse devam. Devam.
敵に残され た時間が余計に短くなってしまったわね。
Buraya Jav geçti. Gördüm onu. Helcurt bir destek verirsen ikisini de kestireceğim sana, gel.
運命が待っている。
Ben ölmem de. Yani bir destek gelirse hepsini kestireceğim abi. Ver bir destek. Destek ver. Gel tuttum. Gel abi. Gel abi lütfen gel artık. Yalvarırım gel. Oyunu domine ediyorum. Gel lütfen. Teşekkürler Kagura. Harika. Teşekkür ederim. Sonunda. Teşekkür ederim yardım ettiğiniz için. Sağ olun. Çünkü Moskov koridordan diff yemeye devam ediyor. Ona gittiğinizde kendiniz de düşüyorsunuz. Gerek yok. Ver bakalım bize bir Ayaz. Aslında Ayaz almak mantıklı olur mu? Yani Hanabi'nin kalkan kazanması ya da Jav'ın kalkan kazanması iyi oluyor bize. Ondan kazandığımız kalkanla daha fazla hayatta kalıyoruz. Ama çok da can çekeceklerini varsayarsak Gatot'ta heal var. Joy'da şey var. Oo, ADC de buraya geldi. Jav da burada. 4-5 kişi var burada. <laughs> Olur olur yeriz. <laughs> Gel gel.
他人の未来を覗くのは 難しいものよ。
Yenur gel. Gel gel. Ama Ayaz artık hibrit savunma da veriyor. O özelliği de var şimdi. O yüzden alalım. Selamun aleyküm Hanabi. Aynen kanka. Q bas, ben sana daha çok vurayım. <laughs> Hoppala. Geldim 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 geldim. Yapıştırdım buna. Geldim. Geldim efendim geldim. Ultiyi kötü fırlattı.
Ult is not ready.
İyi, Hanabi fight'lara gelmeye başladığına göre Moskov free free kasar artık. Hala Hanabi'nin farmına yetişememiş gerçi.
私が見たものを見せてあげる。
Güzel. Tekledim neredeyse onu. O kalkan gittiği zaman canı çok az kalacak. Gel biraz daha gel. Gel. Güzel.
Şimdi bize bir de vahşi güç zırhı ver. 10 bekleme süresi de oradan yapalım. Bu ne yapıyor? Öldü bu. Güzel. Öldür mü lan? Ölme. Hanabi bu arada üzerine gitmeme rağmen ya da ulti atmama rağmen Q basıyor.
哀れな人たち。
Üzerine atladığımda muhtemelen panik yapıp bariyer de basacak. Arkadaşlar rakipte Esmeralda varken Midas kılıcı kullanmayın. Kalkan kazandıran eşyalar almayın. Mesela kan kanatları şu.
私が導いてあげるわ。
Hanabi almayın. Bu tarz şeyler almayın. Şimdi Agura'yı üzerime çekeceğim. Bizimkiler Lord'a giriyor. 3 kişi burada. Joy, Gatot ve Jav. Tamam. 3 kişi buradalar. Alır Lord'un rahat rahat. Agura'yı üzerimize alırız. Gelirler. Hatta 4 kişi buradalar. Çok güzel. Evet Jav. Sonra kanka. Çareler çaresizi. Şöyle bir vurayım sana yalancıktan. Jav beni kestirmek isteyecek. <laughs> Jav'ım sonra. Kule altına da fırlatıyorsun ama sonra. <laughs> Gelsene şunu da şuradan çıkartmayalım. Aha. Yapıştırdım. Çaresiz çaresiz kuleyi tutmaya çalışıyor bir de ya. Kıyamam. Farmı da yok. En az kasan o. Şöyle bir yalancıktan hasar. Üzerine bir şeyler kondursam belki çıkar. Çıkmadı. İnhibitör açmaz mıyız?
この世にはいわゆる偶然なんてない。
O inhibitörü açsak iyi olurdu ya.
運命。
Jav yine istiyor gibi beni. Jav fırlat. He canım. He canım. He canım. He canım. Sonra canım. Sonra canım. Gel. He canım. He canım. Sonra canım.
私が見たものを見て。
Bariyer bastı. <laughs> Bu arada Jav beni kule altına fırlattığında beni kurtaran şey Zetian'ın pasifiydi. Kulenin dışına fırlattı beni. Belli bir mesafesi var. O mesafe içine girdiğinizde 2 dakikada falan dönüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Sizi geri fırlatıyor. Aynı kulenin patlaması gibi. Kule patlaması sonradan fırlattı.
At beni kuleye. He canım. Oo, he canım. He canım. Anti-heal'ınız mı var? 1, 2. Üçüncü, 4. Oo, dördüncü de geliyor. 3 tane var, dördüncü de geliyor. Olur olur olur. Bir de bundan ver bana. Hatta bana bir dakika, ben tank kasmaya devam edeyim. Rakip iyice delirsin. Dur. Slow alacaktım da almayacağım. Şunu alacağım, yeni item'ı. Canın bayağı az kalınca sana can basıyor, bir şey yapıyor. İşimize yarar. Şunu bir sabitleyeyim. Misil dönüyor. Jav beni yine fırlatmak istiyor mu lan? Hanabi için yansıma zırhı alabiliriz. Maksimum. Aha tuttum onu. Yok, flash attı. Aha kulesi yok. Gel arkama gel. Gel gel gel. Tam git Lord'unu al sen. Sen git Lord'unu al. Ben Aguro alacağım üzerime tekrar. Benle uğraşsınlar. Zaten gelemeyecekler de benle uğraşsınlar, sorun değil. A benim canım, tatlı canım. <laughs> Çullanmak istiyorlar şu an üzerime, farkındayım da.
明るい未来へ進みましょう。
Jav yapma o hatayı. Atma beni takım arkadaşların içine. Hanabi vurmazsa kesemezler. Evet, Hanabi vurmazsa kesemezler.
気をつけて。
Hanabi'ye de ben vurabilirsem ben onu keserim. Karga almış, kaotik silah alıyor. Full item olacak. Şimdi şu farm aşağıya kaçmış mı? Kaçmış. Oo bir dakika, kaçmamıştı. Kaçmış mı? Kaçmış. Koşmayacağım peşine. Şurayı tanklayacağım. Öleceğim muhtemelen ama oyunu bitirebilir bizdekiler. Şöyle bir tutuş. Kule altı attı beni. Oh. Ejav. Bizdekiler yatmış. Hepsi yatmış. Oh, Joy hepsini kesmiş. Oh, manyak atmış. Penta isteyecek. Penta istiyor. Penta istiyor. Pentayı istiyor. Şunu bir patlamasını alalım. Güzel. Yalnız bizim büyü savunması yok ha. Bunlar da hep büyücü. Öleceğiz buna ya. Ulti de yok. Bizde büyü savunması eksik. Adam akıllı büyü savunmamız yok. Evet, adam akıllı büyü savunma itemimiz yok. Kim vurmuş? Joy vurmuş. 9K vurmuş. Diğerleri bir şey vurmamış. Mevzu bitirmekte değil. Joy'a nasıl bu kadar kill verdiniz arkadan? Yalnız kuleye büyük minyonlar var. Tamam.
Joy yine toplayacak gibi duruyor. İyi çıktı geri.
この可能性も見えていたわ。
Şimdi şöyle bir şey önerelim. Eğer darda kalırsak bunu alacağız. Vahşi gücü satar, bunu alırız. Zorda darda kalırsak. Biter mi? Helcurt atlasa Joy'a kanadı vardı ama.
運命 が待っている。
Helcurt pasifin çalışmıyor, bitiremeyiz. Oğlum pasifin çalışmıyor. Tek yedin. Tek yedin. Sattım seni.
哀れ な人たち。
Parlak zırh aldım. Joy taşıyor. Joy fena taşıyor. Dilek feneri almış. Adaleti de var. Fena vuruyor. Ya bana çok vuracak o dilek feneri sayesinde.
見えないところから影は迫ってくるものよ。
Kagura, Joy'u teklemen lazım. Tamam, parlağım var. Biraz dayanabileceğim. Sanırım kulem var aslında. Kagura'yı da kesmiş Joy. Lord var.
私が見たものを見せてあげる。
Lord gidiyor.
哀れなものね。
Helcurt koşabiliyor mu lan? Beni bu bırakmıyor.
運命の定め。誰も運命の影を隠すことはできない。
Aslında Agura bana döndü. Çalamaz mısın bunu? Çok vurdum. Çal onu. Çaldın mı? Çalamadın. Evet abi. Anladım abi. Evet abi, anladım abi. Evet abi.
いい仕事だったわ。
Şu eşyası sayesinde bana çok vurabiliyor ya. Bu benim canım fazla olduğu için aşırı derecede fazla vurdurtuyor ona. Ve çok fazla üzerimizde sekiyor. Aha, Hilda tek başına Joy mu kesiyor? Kesemedi. Biri flash attı. Kagura öldün gibi. Aha, ölmedi. Ölme lan. Ölme lan. Ölme lan.
私の復活は決まっていた。
Moskov öldü mü? Öldü. Öldü öldü. Bir kişi götürür belki yanında.
他人の未来を覗くのは難しい。私が見たものを見せてあげる。
Sabitleyeceğim. Sattı. Oy! Aşağıda oyalanıyorlar ha. Bir dakika, middekimin yanına kuleye vurabilir miyim? Gelsene. Abi minyon çıkacak 40. saniyede. Yok, yemez. Bir dakika. Buraya doğru birini kovalıyordu. Zetian mıydı bu tarafa doğru kaçan? Şu çalıda olabilir mi?
<laughs> Tam kafasına atladım.
違うことしたの？
<laughs> Güzel.
甘いわね。
Tam kafasına uçmuşuz. Nice. Ya bu Joy'u çözmek lazım.
やあ、
Hilda. Hilda Joy'u sen ezersin.
哀れなものね。
Eyvah öleceğiz.
この悲劇の運命。
Eyvah eyvah eyvah. Şuradan şöyle zıplasak.
私が見たものを見
Hanabi vurmadı. Bunlar beni kesemez. Gel. Hanabi yok arkasında.
あなたに破滅を。
Joy gelmiş. Oğlum Helcurt adam bana vururken sen tek yedin lan. Hanabi ölmüş mü? Ölmüş. Aha. Tam kötü zıpladı. Bırakmayacağım onu ben. Uçtum kafasına. Sabitledim. Vur oğlum Moskov. Vur lan. Vur. Vur lan. Güzel. Ben bu maç herhalde bir yarım milyon tankladım ha. Bu ne? Bir 300-400K'mız var da. Aha. Gene birini kesmiş. Pasifini aldım. Şurada bir Joy vardı. Evet abi. Kule vur. Lord. Kuleye nasıl vuracaksın oğlum? 3 kişi hayattalar.
私は時 を超えることを許されている。
Nasıl vuracaksın kuleye? Nasıl vuracaksın kuleye? Ya da Lord'u nasıl alacaksın şu an? Bu Joy'u aldırtmaz. O Lord hikaye abi. Onu aldırtmazlar. Gel bir sabitledim. Bir sabitledim. Kagura ult. Helcurt yolda yürürken tek yiyorsun kanka. Gözünü seveyim ya. Helcurt pasifini kullanmayı bilmiyor ki. Adamın üzerine pasifle atlamayı bilmiyor ki. Dehşete düşürmeyi bilmiyor.
人は生まれた時に未来を見る術を知る。私が見たものを見せてあげる。
Aha. Kaçtı ama yakalayamam onu. Kagura da yatmış. Yani Lord alıyorlar mı? Alacaklar. Almıyorlar da. Şu misillemeyi de bastım. Öl bakayım sen. Kaç lan. Bırakma, bırakma, bırakma bunu, bırakma. Bırakma bunu, bırakma bunu, bırakma bunu. O da bizi bırakmıyor zaten. Şimdi bir dakika. Seni sattım. Bir tane Athena aldım. Joy vuracağı için bize Jav vuramaz. Saldır bakayım. Saldır oğlum da bununla da uğraşmayalım ya.
見せてあげる。
Bu bana hasar vuramaz. Hanabi öldüğü için zırh parçalarımı sattım. Bayağı tanklıyorum. Var mı bir desteğin? Çok tankladım. Gel. Allah rızası için şu Joe'ya vur artık. Her şeyini yedim. Teşekkür ederim. Her şeyini attı bana. Full büyü savunmasına döndüm. Adam beni kesmek için yırtındı, gel. Mide gel, bitiririz gel. Lan gel Lord. Lan kulemiz ileride. Gelir misiniz beyefendiler? Takım <laughs> arkadaşlarım ne olursunuz lan. <laughs> Oğlum ne olursunuz lan. Büyük minyonları soktum mu içeriye? Minyonlarımız ileride ya. Bunları yukarıdaki bile taşıyamaz. Öyle deme, öyle deme. Büyük konuşma. Şey konuşma. Sıkıntılı konuşaysın. Yapma öyle, hop. Tuttum üçünü de. Ne güzel yattı o. Ne güzel. Minyon da girmiş içeri. Tanklıyorum, vur arkamdan. Vur kuleye vur. Tanklıyorum. Bir daha sabitledim onu. Rahat yarım milyon tanklamış olmam lazım. Dünyaları yedim. Dünyaları da vurmuş olmam gerekiyor. Bakma sadece bir tane kitabım vardı ama üzerlerinde geze geze vurdum. Belki bir ADC, belki bir büyücü kadar vurmamışımdır ama çok vurduğuma eminim. En çok da tankladığıma eminim. Bu MVP'yi bir tık hak ediyorduk da kırmızı dolaşım vardı Hilda'da. Alamazsın ondan. Sonunda satmış zaten. Hilda'yı biz kovalamışız. 10.7 KDA'mız 6-4 18 oynamışız. %39 434K tanklamışım. Yani yarım milyon derim buna abi. Yarım milyon tanklamışım. 140K hasar atmışım. Neredeyse ADC ile aynı hasar vurmuşum. Ormancı büyücüyü ikiye katlamışım. Yani Esmeralda oynuyoruz. Tank oynuyoruz. <laughs> Daha ne yapsın bu Esmer? Güzel, keyifli bir oyundu. Yani Esmer bilmiyor diyen Moskova herhalde bu Esmeralda performansı ders niteliğinde olur. Güzeldi, eğlenceliydi. Umarım izlerken sen de eğlenirsin ve umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak, abone değilsen abone olarak destek verebilirsin.